Selamlar. Bu paylaştığım kremalı demleme makarnaların en iyisi. Şöyle vıcık vıcık olması ve sosu tamamen çekmemesi için ne yapmak gerekiyor anlatacağım. Bu sefer komando gibi tedbir aldım. Ölçtüm her şeyi, yazdım açıklamaya. Şu sebzeleri iyice ısınmış yağa attım. Biraz soteledim. Yeşillik de attım içine, maydanozları yani. Makarnaların da bu yağda biraz pişmesi gerekiyor. Makarnayı ne kadar ölçtüysem o kabın 2 katı kadar su koydum. Suyun da 1/4'ü kadarını süt koydum. Bu böyle kısık ateşte pişerken su yarı yarıya indiğinde kapağı açıp biraz krema koyuyorum. Ama krema koyduğunuzda makarna tamamen pişmiş olmalı. Al dente falan koyarsanız yine bütün sosu çeker makarnanız. Dediğim gibi kremayı koyuyorum. Böyle fokurdadıktan sonra hop kapattım ocağı. Kapağını kapattım yine. 15 dakika dinlendikten sonra tamamdır. Ha bir de kremayı koyarken biraz da muskat rendeledim üstüne. Bu kadar. Afiyet.